Merhabalar, bugün günlerden on yedi Ocak iki bin yirmi dört. İnsanlık açısından küçük ancak bizim açımızdan çok büyük bir gün olacağı ümidindeyiz. Zira bugün içimizden birisi tarihte ilk kez uzaya gidecek. Öyle ümit ediyoruz, bir aksilik olmazsa. Bundan altmış üç sene evvel Yuri Gagarin isimli bir astronot uzaya gitmişti. Ondan sekiz sene sonra da Ay'a Neil Armstrong ilk defa adım atmıştı. Tarihin ilk günlerinden bugüne kadar yirmi dört kişi Ay'a, altı yüz elli altı kişi de uzaya gitti. Ve işte bizim için de tarihi bir gün diyorum ya, çok az bir süre kaldı. Bunun için hemen bir internet sayfasına göz atalım. Bakalım neymiş, kimmiş, kim gidiyormuş, bizi kim şereflendirecekmiş görelim. Evet, tarayıcıma geldim. Axiom Space yazdım ve beni böyle bir sayfa karşıladı. Bu sayfada görmüş olduğunuz dört tane astronot çok kısa bir süre sonra bir aksilik olmazsa uzaya gidecekler. altı kez uzaya çıkmış tecrübeli bir komutan var. Bu kim? İspanya bayrağıyla gördüğünüz hem İspanya hem Amerikan vatandaşı birisi. Onun sağında bulunan görev pilotu ise İtalyan birisi ve diğer iki kişi ise birisi gururumuz Alper Gezeravcı, diğeri ise İsveçli bir pilot diyelim. Evet, astronot diyelim. Bunlar da görev uzmanı olarak görev yapacaklar. Yine bu ana ekranda uçuşa ne kadar süre kaldığını görüyoruz. yedi saat gibi bir zaman kalmış. Aşağıya doğru pilotlar hakkında çeşitli bilgilendirmeler var. İşte yine burada Meet Alper'e tıkladığımız zaman Alper Gezeravcı hakkında bilgi görüyoruz. Evet, beş altı yaşlarındayken ninesine ilk defa gördüğü bu uçağın şoförü olduğunu söyleyen kişi gözünü çok yukarılara dikmiş galiba ve işte uzaya gidiyor. Güle güle git, güle güle gel. Güzel insan Alper.